Günaydın çocuklar. Hey günaydın çocuklar. Hep güler yüzle karşılarsınız beni. Hey günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. Oyun ister bazen büyükler. Tabancalar, kılıçlar, tüfekler. Zevk meselesi bu karışılmaz. Tartışılmaz zevkler ve renkler. Sizin olsun bütün bu zevkler. Bırakın renkleri çocuklara. Hey günaydın çocuklar. Siz hiç kırmızı bir ağaç gördünüz mü? Hey günaydın çocuklar. Gökyüzü neden maviş düşündünüz mü? Başak sarı çim yeşil. Her şeyin bir rengi var. Değişmez doğanın dengesi. Mor, turuncu, sarı, eflatun, pembe, haki, çamur bile kahverengi. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler. Zevk meselesi bu, karışılmaz. Tartışılmaz zevkler ve renkler. Sizin olsun bütün bu zevkler, bırakın renkleri çocuklara. Uzakta bir ülkede insanlar anlaşmış. Tam silahları bırakırken içlerinden ikisi hemen karşı çıkmış. İçlerinden ikisi hemen karşı çıkmış. Sonuçta onlar kazanmış Kisinin de önünde birer düğme varmış Biri yeşil, diğeri kırmızı Bir, iki, üç demişler, vermişler Ve sonunda dünya kapkaranlık olmuş Tam istedikleri gibi Kılıçlar, bazen bu, karışılmaz Artışılmaz zevkler ve renkler sizin olsun bütün bu zevkler bırakın renkleri çocuklara. Oyun ister bütün çocuklar.